Rise of Kingdoms! Clovis! Madem öyle, patron o zaman bilmeyenler için bir Rise of Kingdoms'ı anlatalım seyircilerimize. Ha? Bildiğiniz gibi bugünlerde herkes evde arkadaşlar. Farklı şeyler yapmak için de bolca vaktimiz var. Ben de bugün size dünyanın bir numaralı stratejik oyunu Rise of Kingdoms'ı tanıtacağım. <gasps> Rise of Kingdom'da arkadaşlarınızı toplayıp birlikte çevrim olarak oynayabilir, tüm dünyaya karşı savaşabilirsiniz. Savaş diyorum, alo!
Savaşma var.
Zıbap. Tüm dünyada sizin gibi evde kalıyor, unutmayın ha. Rise of Kingdoms dünyanın bir numaralı strateji oyunu Rıdvan abi. Türk medeniyeti ve Türk kahramanlarıyla artık karşınızda. Şimdi oyunu deneyip neden dünyanın bir numaralı strateji oyunu olduğunu ve Türk oyuncuların bu oyunu neden sevdiğini göreceğiz. Yapma abla, oyunu anlatıyorum ya. Soner bak bak olaya bak. Oyunda Roma İmparatorluğu, Çin, İngiliz ve Türk medeniyetleri, Hangtang gibi pek çok büyük medeniyet var.
Yakarım Roma'yı da.
Alacağın şarkı buydu değil mi? Bak Rıdvan abi, her uygarlığın kendi ordusu ve kendi tarihsel kahramanları var ki senin en sevdiğin.
Evet Ali'cim, ben oynuyorum şu an.
Ha görmedim abi, görmedim, çok kusura bakma ya.
Sen var ya,
İstediğiniz medeniyetle oynayabilirsiniz ama elbette biz Türkler olarak Büyük Osmanlı medeniyetini seçiyoruz. Bu sayede oyunun içindeki en büyük Türk ittifakına girebiliriz, öyle değil mi abla?
Haha.
Her hafta oyun içinde gerçekleşen Medeniyetler Savaşı'nda diğer medeniyetlerle savaşabilirsiniz. Arkadaşlar kalenizi Türk medeniyetine özgü binalarla inşa edin. Ordular ve ittifaklar kurup tüm dünyayla savaşın.
Bu arada oyunu aşağıdaki linklerden indirip Türk Medeni İttifakı'na katılmayı unutmayın.
Oyunu indiren herkese 5 dolar değerinde hediye kupon var.
Ne? Yanlış mı duydum? Ne kadar?
5 dolar.
5 dolar mı?
Ne ediyor 5 dolar? Çarp 6.41 ile çarp.
6 5 30 lira, 32 lira.
Kingdoms. Download for free.